Sevgili öğrenciler merhaba, dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde 3. sınıf matematik çıkarma işlemini öğreneceğiz. Onluk bozmadan, onluk bozarak, yüzlük bozarak çıkarma işlemini de göreceğiz. Modelleyeceğiz. Daha somut olacak konumuz ve daha iyi anlayacaksınız böylelikle. Eğer abone değilseniz derse başlamadan önce kanalımıza abone olabilirsiniz. Videoları beğenerek ve WhatsApp gruplarında arkadaşlarınızla paylaşarak daha çok kişiye ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Hazırız. Evet, başlıyoruz. Evet, konumuza bir problemle giriş yapalım isterseniz. 356 sayfalık kitabın 142 sayfasını okudum. Geriye okumam gereken kaç sayfa kalmıştır? Şimdi bir kitap düşünün. Kitabın 142 sayfasını okuduğuna göre burada bir azalma söz konusudur, değil mi? Çıkarma dediğimizde eksilme, azalma aklımıza gelecek. Şimdi burada o zaman ne yapalım? Çıkarma işlemi yapalım. Yani 356'dan 142'yi çıkaracağız. Burada da modelledik taban bloklarıyla 356 sayısını. Şimdi 356'nın birler basamağında kaç var? 6 var. Burada da gördüğümüz gibi birler basamağında 6 blok var, taban bloğu. Bunun kaç tanesi çıkıyor? İkisi çıkıyor. O zaman ikisini çizdiğimizde geriye 4 tanesinin kaldığını görürüz. Yani 6'dan 2 çıktı, 4 kalır. Onlar basamağına baktığımızda 5 onluktan 4 onluğu çıkaracağız. Burada da gördüğünüz gibi 5 onluğumuz var. Bunun 4 tanesini çıkaracağız. 1, 2, 3, 4. Şu şekilde 4 tanesini çizebiliriz. Çıkaracağımız için bunları çıkardık şimdi bunun içerisinden. Geriye kaç onluk kaldı? 1 onluk kaldı. O zaman buraya 1 yazacağız. 5'ten 4 çıktı, 1 diyeceğiz. 3'ten 1 çıktı, kaç kalır? Şimdi 3 tane yüzlüğümüz var yüzler basamağında. Ve bu yüzlüklerden bir tanesini çıkarıyoruz. Şöyle bir tanesini çizersek geriye 1, 2 tane kaldığını görürüz. 3'ten 1 çıktı da 2 kalır. Sonuç 214 olur. Gördüğünüz gibi çıkarma işlemi yaparken önce birler basamağından başladık. Birlikten birliği çıkardık. Onluktan onluğu çıkardık. Yüzlükten yüzlüğü çıkardık. Şimdi burada bu çıkarma işlemindeki terimlerin bir adı var. En üstteki terimimiz nedir? Şimdi bu ilk baştaki terimimizdi bizim. Ne oldu bu? Eksilen. Eksildi çünkü bu. O zaman buna ne diyeceğiz? Eksilen diyeceğiz. Peki bunu ne eksiltti? 142 eksiltti. O zaman 142'ye ne diyeceğiz? Çıkardık bunun içerisinden çünkü bunu çıkan diyeceğiz. 214 ise kalan ya da fark olarak ifade edilir. Genel olarak fark denir. Bazen kalan da denilebilir. Evet, çıkarma işleminde gördüğünüz gibi bir eksiltme, azaltma söz konusudur. Şimdi alıştırmalar yapalım ve konumuzu biraz daha pekiştirelim. 6'dan 4 çıktı, 2 kalır. 5'in altında herhangi bir rakam olmadığı için aşağıya yazarız direkt. 1'in altında da yok, onu da aşağı yazdık. Onlar basamağın ve yüzler basamağının altı boş olduğu için direkt indik. Birler basamağında ise bir çıkarma işlemi yaptık. 5'ten 0 çıktı, 5 kalır. 0 herhangi bir sayıdan çıkardığımızda kendisine eşit oluyor. Dolayısıyla 5'i direkt aşağı yazmış olduk. 6'dan 6 çıktı. Sayıyı kendisinden çıkardığımızda 0'a eşittir. 6'dan 6 çıktı 0'dır. 2'yi ne yaptık? Aşağıya indik. Sonucumuz 205. Gelelim 3. işlemimize. 3'ten 1 çıktı, 2 kalır. 8'den 2 çıktı, 6 kalır. 7'den 1 çıktı, 6 kalır. Sonuç 662.
Bakın basamakların altlarına denk getireceğiz bulduğumuz sonuçları. 9'dan 3 çıktı 6. Şimdi birler basamağından çıkarma işlemi yaptığım için birler basamağına yazacağım bunu. 0'dan 0 çıktı 0. Onlar basamağını çıkardığım için onlar basamağına yazacağım. 6'dan 3 çıktı 3 kalır. Bunu da yüzler basamağından çıkardığım için yüzler basamağına yazacağım. Bazen tabi böyle yan yana çıkarma işlemiyle de karşılaşabiliriz. Her zaman böyle alt alta olmaz çıkarma işlemi. Yan yana çıkarma işlemiyle karşılaştığımızda ne yapacağız? Yine aynı işlemi yapacağız. Önce birlikleri çıkaracağız. 9'dan 6 çıktı. 3 kalır. Böyle uzağa yazacağız biraz. Şimdi onluklar ve yüzlükler burada yok. Yani onlar ve yüzler basamağı burada yok. O zaman ne yapacağız? Onlar basamağı olan yere direkt 0'ı yazacağım. Yüzler basamağı olan yere de direkt 2'yi yazacağım. Sonucumuz 203. Üstünü neden çiziyorum böyle? Karışmasın diye kullandığım sayıları işaretliyorum. Siz de böyle yaparsanız, işaretlerseniz ne yaparsınız? İşlemde hata yapmazsınız. Gelelim ikincisine. 8'den 5 çıktı. 3 kalır. Yine uzağa yazıyoruz. Bu defa onlar basamağında var. İkisinde de 5'ten 2 çıktı. 3 yazıyoruz. Burada yüzler basamağı var. Burada yok. O zaman o yüzler basamağını ne yapacağım? Direkt karşıya yazacağım. Sonuç kaçtır? 333'tür. Son işleme gelecek olursak 5'ten 3 çıktı. 2 kalır. Burada 5'ten 4 çıktı. 1 kalır. 6'nın karşısında yüzler basamağı olmadığı için direkt 6'yı buraya yazarım. Sonuç 612 olur. Gelelim onluk yüzlük bozma gerektiren çıkarma işlemine. Onluk yüzlük bozma gerektiren çıkarma işlemini nasıl yapıyoruz? Şimdi dikkatle izle beni. Önce burada 546'dan 37'yi çıkaracağız. Modeller yaptık burada. Yüzlükleri, onlukları ve birlikleri modelledik. Şimdi model üstünde göstereceğim. Sonra da burada işlemini yapacağım. Daha iyi anlamış olacaksın, somutlamış olacaksın kafanda. Daha her şey netleşecek. Şimdi 6'dan 7 çıkmaz. Şimdi burada 6 ne demektir? 6 tane birlik demektir. Birler basamağına bakıyoruz. Burada 6 tane birlik var. Şimdi 6 birliğin içerisinden 7'yi çıkaramayız çünkü 7. birlik yok burada. O zaman ne yapacağız? Komşuya gideceğiz. Komşudan biz ne alacağız? Bir onluk alacağız. Şu komşudaki onluğumuzu aldık. Şöyle birliklerin arasına getirdik. Birler basamağına getirdik. Ama artık bu nedir? Burada birlik olur bu. Çünkü birler basamağında birlikler olur. Şimdi 6 burada vardı. 10 da oradan aldık birlik. Yani bir onluk aldık. İçinde 10 tane birlik olduğu için 10 diyorum. Ne oldu burası? 16 oldu. Şöyle altına yazabiliriz. İşlem üzerinde gösterecek olursak ne yaparız? Buradan bir onluk aldık. Burası 16 oldu. Burada kaç tane kaldı? Gördüğünüz gibi şöyle 3 tane onluk kalmıştı. Buraya da 3 yazacağız onun için. Şimdi işlemimizi yapalım. 16 birliğimiz oldu burada. 16'dan 7'yi çıkaracağız. 16'dan 7'yi çıkarırken şimdi buradan 6 tanesi gitti. Bir tane de buradan çıkardık mı? Geriye kaç tane kalıyor? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bir de burada var 9. Bir tanesini oradan atlamışız. 16'dan 7'yi çıkardığımızda kaç kaldı? 9 kaldı. Şimdi onluklara bakalım. İşlemimiz onluklarda devam edecek. 3 onluktan 3 onluğu çıkaracağız. Yani bu 3 onluğun hepsini şöyle çıkaracağız. Üstüne çarpı koyarak bu çıkardığımızı ifade edebiliriz. Ne kaldı geriye? Hepsini çıkardıktan sonra 0 kaldı. Yani 3 onluktan 3 onluk çıktı. 0 kalır.
Şimdi 5 var yüzler basamağında, yani 5 tane yüzlük var. Altında herhangi bir rakam olmadığı için 5 tane yüzlüğü olduğu gibi bırakacağız. Yani burayı 5'i aşağı ineceğim. Sonucumuz kaçtır? 509'dur. Evet, tekrar edecek olursak önce birler basamağından başlıyoruz. Birlikleri çıkarıyoruz önce. 6'dan 7 çıkmadığı için komşuya gittik. Komşudan bir onluk aldık. Burası 16 oldu. 16'dan 7'yi çıkardık. 9 kaldı. Burada 3 kalmıştı. 3'ten 3 çıktı 0. 5'in altında rakam olmadığı için direkt aşağıya indik 5'i de. Yine bir çıkarma işlemi, onluk bozmayı, yüzlük bozmayı gerektiren bir çıkarma işlemi. Burada da yapmamız gereken ne? Ona bakalım önce. 3'ten 5'i çıkaracağız. Yani 3 birlikten 5 birliği çıkaracağız önce. Şimdi 3 birliğe bakıyoruz buraya. 3'ten 5'i çıkaramayız çünkü yeterli birlik yok burada. O zaman ne yapacağız? 3'ten 5 çıkmadığına göre komşuya gideceğiz. Komşudan bir onluk alacağız. Komşudan aldığımız onluğu birler basamağına getirdiğimde artık ben o nedir? Bir onluk değil birliktir. Yani 10 tane birliktir. 3 de burada var. Burası kaç oldu? 13 oldu. Şimdi sayılar üzerinde bunu gösterecek olursak, işlem üzerinde gösterecek olursak buradan bir onluk aldık. Burası kaç kaldı? 6 onluk kaldı. Buraya verdiğinde burası kaç oldu? Gördüğümüz gibi model üzerinde 13 oldu. Şimdi burada bakalım isterseniz şöyle 3, 4, 5, 6 tane olduğunu görüyoruz. Şimdi bu 13'ten kaçını çıkaracağız biz? 5'ini çıkaracağız. Şimdi 5'ini çıkaralım isterseniz. Bu defa şöyle sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. Şu 5'i gitti. Şöyle üstünü çizelim. Geriye kaç tane kaldı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yani 13'ten 5'i çıkardığımızda biz kaç kalıyor? 8 tane birlik kalıyor. Somut olarak gördük bakın model üstünde. Şimdi gelelim onlar basamağına. Onlar basamağında 6 tane onluğumuz kalmıştı. Bunun 4 tanesini çıkarmamız gerekiyor. 6 onluktan 4 onluğu çıkarabiliriz. Nasıl çıkarabiliriz 4 onluğu? Şöyle sayalım. 1 onluk, 2 onluk, 3 onluk, 4 onluk. Şu 4 onluk şu tarafı şöyle komple gitti. Bu tarafını şöyle çizebiliriz isterseniz. Geriye kaç tane kaldı? 1, 2, 2 onluk kaldı. Yani 6 onluktan 4 onluk çıktı. 2, 6'dan 4 çıktı. 2 diyebiliriz. Yüzlüklere bakalım. 4 yüzlüğümüz var. 3 yüzlüğün çıkması gerekiyor. Şimdi burada 3 tane yüzlük var mı? Çıkabilecek var. 1, 2, 3. Bunları çizersek şöyle yapalım isterseniz. Geriye 1 yüzlüğümüz kalır. 4 yüzlükten 3 yüzlük çıktı. 1 kaldı. Yani 3'ten 5 çıkmaz. Komşuda gittik bir onluk aldık. 13 oldu. 13'ten 5 çıktı. 8. Burada 6 kalmıştı. 6'dan 4 çıktı. 2 kaldı. 4'ten 3 çıktı. 1 kaldı şeklinde özetleyebiliriz yaptığımız işlemi. Şimdi yeni bir örnek yapacağız. Şimdi bu her örnek dikkat ederseniz farklı farklı özellikleri vardır. Onun için karşılaşabileceğiniz her tür çıkarma işlemini buraya aldım. Modelleyerek yapıyoruz. Kafanızda iyice netleşsin. Bunlarla ilgili karşılaştığınızda kolay kolay yaparsınız. Şimdi 2'den 3 çıkmaz. Ne yapmam lazım benim? Şunu model üstünde de gösterecek olursak. Burada 2 var. Komşuya gideceğiz. Artık onu öğrendik. Komşudan 1 ne alacağız? Onluk alacağız. Buradan aldım ben bir onluğu. Burası ne oldu şimdi? Bir onluk aldım. Onu birlik yaptım. Çünkü buraya geldiğimde birler basamağında o birlik olur artık. Onluk olmaz. 10 tane birlik. 2 birlik de burada var. Burası ne oldu? 12 birlik oldu. Yani şöyle diyeceğiz. 6'dan bir onluk aldık burada. 5 onluk kaldı. Burası ise 12 oldu. 12 birlik oldu yani.
12'den 3'ü çıkaracağız. 3 tanesini şöyle 1, 2, 3. 3 tanesini şöyle yukarı doğru ayıralım, biz çıkaralım. Geriye kaç tane kalıyor? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 12'den 3 çıktığında ne kaldı geriye? 9 birlik kaldı. Şimdi onlar basamağına geliyoruz. 5 onluğumuz kaldı orada. 7 onluğunu çıkarmamız isteniyor. Şimdi 5'ten 7'yi çıkaramayız. Çünkü 7 5'ten büyüktür. 7 yok burada. Ne yapman gerekiyor şimdi burada? Ne yapıyorduk? Şimdi bir onluk alıyorduk. Bu defa yüzler basamağından bir yüzlük alacağız. Şimdi buradaki yüzlüğü aldım ben, böyle getirdim buraya. Artık o da yüzlük değildir, onluktur. Kaç tane onluk oldu? Bir yüzlükte 10 tane onluk vardı. 10 onluk orada, 5 onluk da burada. Toplam kaç oldu burası? 15 onluk oldu. Şimdi buraya bakacak olursak, şimdi buradan bir yüzlük aldığımız için burası 6 kaldı. 6 yüzlük oldu. Gördüğünüz gibi 6 tane yüzlük var. Buraya o yüzlüğü onluk yaptık. Burası ne oldu? 15 onluktan oluştu. Şimdi 15 onluktan kaçını çıkarmamız gerekiyor? 7'sini çıkarmamız gerekiyor. Şimdi yukarıda kaç tane var? 5 tane yukarıda var. Ben bir tane de buradan yaptım 6. Bir tane de buradan yaptım onluk gitti 7. 7 onluk gitti. Şöyle şunlar gitti. Şurası da gitti. Geriye kaç onluk kaldı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yukarıya doğru bunların hepsi onluktur. Yani 15'ten 7'yi çıkardığımda geriye ne kaldı? 8 onluk kaldı. Şimdi gelelim yüzler basamağına. Yüzler basamağında bir yüzlüğü oraya verdiğim için kaç yüzlük kalmıştı? Burada 6 yüzlük kalmıştı. Bu 6 yüzlükten 5 tanesi gidecek. 3 tanesi buradan gitsin. 2 tanesi de buradan gitsin. Şöyle üstüne çizelim. 3 tane, 2 de buradan gitti. 5 yüzlük gitti. 6 yüzlükten 5 yüzlüğü çıkardığımda geriye ne kaldı? 1 yüzlük kaldı gördüğün gibi. Evet. Sonucumuz nedir? 189. Evet, bu sayfada da 874'ten 786'yı çıkaracağız. Şimdi 874'ten 786'yı çıkarırken yine ne yapacağız? Birler basamağından başlayacağız. 4'ten 6'yı çıkaracağız önce. Ama 4 küçük, 6 büyüktür. Dolayısıyla 4'ten 6 çıkmaz. Yani şurada 4 birlik var. 4 birliğin içerisinden 6 birlik çıkaramayız. O zaman ne yapacağız? Her zamanki gibi komşumuzun kapısını çalacağız. Komşunun kapısını çaldın ve bir onluk istedin. O da sana verdi. Aldık bir onluğu. Şimdi bir onluk burada birler basamağında ne oldu? Birliğe dönüştü. Kaç birliğe? 10 tane birliğe dönüştü. 10 birlik, 4 birlik de burada vardı. Burada kaç oldu? 14 birlik oldu. Yani şöyle ifade edeceğiz o zaman. Burada 6 onluk kaldı. Bir onluğunu buraya verdi. Orası birlik olduğu için 4, 10 birlik oldu. 4 de burada vardı. 14 birlik oldu. Şimdi 14'ten 6'yı çıkaracağız. 14'ten 6'yı çıkarırken şöyle sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şu yukarıdaki 6'sını çıkardım ben. Şöyle çizelim. Geriye kaç kaldı? 4 burada var. 5, 6, 7, 8. Yani 14'ten 6'yı çıkardığımda geriye ne kalır? 8 kalır. Şimdi onlar basamağına bakacağım. 6 onluktan 8 onluk çıkarmam isteniyor. Ama burada 6 onluktan 8 onluğu çıkaramam ben. Çünkü 8 onluk 6 onluktan büyüktür. O zaman komşuya başvuracağım yine. Komşudan bir yüzlük alacağım. Bir yüzlüğü aldığımda buraya bozdurduğumda ne olur? Burası onlar basamağı olur çünkü 10 tane onluk elde ederiz. Şimdi 10 onluk burada var. Daha önce 6 onluk da burada vardı. 16 onluk oldu. Şuranın toplamı artık nedir? 16'dır. İşlem üzerinde gösterecek olursak bir yüzlük aldık. Burada 7 yüzlük kaldı. Burası ne oldu? 16 onluk oldu. Yani 16 oldu. Şimdi 16'dan 8'i çıkaracağız. Şimdi burada 6 tanesini şöyle götürdüm, çıkardım. Geriye 2 tane de buradan alırsam şöyle 7, 8. 8 tanesini çıkardım. Kaç tane kaldı geriye? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 onluk kaldı. Yani 16'dan 8 çıktı. 8 kalır deyip buraya yazacağım. Daha sonra 7 yüzlükten 7 yüzlüğü çıkaracağız. 7 yüzlükten 7 yüzlük çıkarmak demek ne demektir? Hepsini şöyle 7'den 7'ye çıkaracağız. Kendisinden çıkardığımız için çizeceğiz. Geriye ne kalır? 0 kalır. Okurken ne diye okuyoruz bunu? 0,88 diye değil, 88 olarak okuyoruz. Yani yaptığımız işlemin sonucunu okurken en soldaki sıfırı söylemeyiz. 88 olarak bunu ifade ederiz. Şimdi karşınıza çıkabilecek her türlü örneği yaptım ben. Alıştırmalarla konumuzu pekiştireceğiz. Burada alıştırmalarda da şunu özellikle şöyle bir yuvarlak için alayım. Çünkü bu özel bir durum olacak. Bunu şimdi orada üstüne duracağım. Oraya geldiğimde anlatacağım. İşlemleri yapalım ve konuyu daha iyi anlayacaksınız. Biraz uzattım gibi ama somut olsun diye özellikle taban bloklarıyla anlatmaya çalıştım. Şimdi 4'ten 5'i çıkaramayız. 4 küçüktür çünkü. 4'ten 5 çıkmaz. Komşuya gideriz. Komşudan bir onluk alırız. Burası ne oldu? 0 oldu. Burası 14 oldu. 14'ten 5'i çıkardığımızda kaç kalır? 9 kalır. Bakın birler basamağını birler basamağının altına yazıyoruz. 0'dan 2 çıkmaz. Komşuya gittik. Komşudan bir onluk aldık. Burası kaç kaldı? 5. Burası 10 oldu. 10'dan 2 çıktı. 8 kalır. Burada kaç kalmıştı? 5. 5'ten 3 çıktı. 2. Bakın şu kullandıklarımızı artık şöyle çizelim ki kafamız karışmasın. Sonucumuz kaçtır? 289. Gelelim ikinci işlemimize. 7'den 5 çıktı. 2 kalır. 2'den 3 çıkmaz. Komşuya gideriz. Bir onluk alırız. Aslında yüzlük alıyoruz ama onluk 10 tane onluktan oluştuğu için onluk diyoruz artık ona da. Burada ne oldu? 6 kaldı. Burası ne oldu? 12 oldu. 12'den 3 çıktı. 9 kalır. Şunu çizelim. Kafamızı karıştırmasın o. Burada 6 kalmıştı. 6'dan 1 çıktı. Ne olur? 5 olur. Sonucumuz 592. Üçüncü işlemimize bakalım. Üçüncü işlemimizde 2'den 0'ı çıkaracağız. 2'den 0 çıktı. 2 kalır. Bir sayıdan 0'ı çıkardığımızda kendisine eşittir. 0'dan 5 çıkmaz. Komşuya gittik. Burada 4 kaldı. Burası 10 oldu. 10'dan 5 çıktı. 5 kalır. Burada 4 kalmış. 4'ten 1 çıktı. 3 kalır. Sonuç 352.
Şimdi 900'den 54'ü çıkarırken özellikle dikkat et. Burada kaçırmaman gereken bir ayrıntı var. 0'dan 4 çıkmaz. Komşuya gideriz. Komşuda da yok. Ne yapacağız o zaman? En soldaki komşuya, yani yüzler basamağına gideceğiz. Şimdi yüzler basamağına gittiğimizde buradan bir yüzlük alacağız. Burası kaç olacak? 8 kalacak. Şimdi buradan aldığımız yüzlük onlar basamağına geldik. Bir yüzlük 10 onluk eder. Şimdi oraya da verelim. Komşuda yoktu çünkü. Sadece kendimizi düşünmeyeceğiz. Şimdi 10 onluk oldu burası. O bir onluğunu bize verecek. Çünkü biz oradan onluk alabiliriz. Burası kaç olacak o zaman? 9 tane onluk kalacak orada. Sonra o bir onluğu bize verdiği zaman burası ne olacak? 10 olacak. 0 birlik vardı çünkü burada. Bir onluk 10 birlik eder çünkü. 10'dan 4 çıktı. 6 kaldı. Burada 9 kalmıştı. 9'dan 5 çıktı. 4 kaldı. Burada 8 kalmıştı. 8'i aşağıya iniyoruz. Dikkat edin. Eğer burada yoksa, komşuda da yoksa en soldaki komşuya gidiyoruz. Oradan bir onluk aldığımızda burası 10 oluyor. Daha sonra birini birler basamağına veriyor. 9 kalıyor. Buradaki 10'dan daha sonra çıkarmaya devam ediyoruz. Gelelim sonuncu alt alta işlemimize. 8'den 9 çıkmaz. Komşuya gittik. Komşudan bir onluk aldık. Burası 1 kaldı. Burası 18 oldu. 18'den 9 çıktı. 9 kalır. 1'den 6 çıkmaz. Komşuya gittik. Bir onluk aldık. Burası 5 kaldı. Burası 11 oldu. 11'den 6 çıktı. 5 kalır. 5'ten 1 çıktı. 4 kalır. Şunu da çizelim artık, kullandık. Sonuç 459. Yan yana işlemlere gelelim şimdi. Yan yana yaparken de yine alt alta yaptığımız gibi birler basamağından başlayacağız. Şimdi 5'ten 7 çıkmaz. 5'ten 7 çıkmadığı için komşuya gittim. Komşudan bir onluk aldım. Burası 15 oldu. Burası ne kaldı? 0 kaldı. 15'ten 7 çıktı. 8 olur. 0'dan 2 çıkmaz. Komşuya gittim. Burası 7 oldu. Burası 10 oldu. 10'dan 2 çıktı. 8 kalır. Burada 7 kaldı. Karşısında herhangi bir rakam yok yüzler basamağında. O zaman 7'yi direkt buraya yazabilirim. Sonuç 788. İkinci işlemimize bakalım. 7'den 9 çıkmaz. Komşuya gittim. Bir onluk aldım. Burası 5 kaldı. Burası 17 oldu. 17'den 9 çıktığında da 8 kalır. Buraya onu yazdım şimdi birler basamağına. 5'ten 7 çıkmaz. Komşuya gittim. Burası 0 kaldı. Bir onluk aldım. Burası 15 oldu. 15'ten 7 çıktı. 8 kalır. Şimdi burası 0. Önüne yazsanız da olur, yazmasanız da olur. Zaten okurken onu söylemiyorsunuz. Yazalım isterseniz. 88 olarak bunu ifade ediyoruz. Son işlemimize gelelim. Son işlemimizde 4'ten 5 çıkmaz. Komşuya gittik. Bir onluk aldık. Burası 7 kaldı. Burası 14 oldu. 14'ten 5 çıktığında 9 kalır. Burada 7 kalmıştı. 7'den 9 çıkmaz. Komşuya gittik. Bir onluk aldık. Burası 1 kaldı. Burası 17 oldu. Verdikten sonra onluğu. 17'den 9'u çıkardığımda ne kalacak? Geriye 8 kalacak ve buraya yazacağım. Burada 1 var. 1'den 1 çıktı. 0 olur. Önüne yazarız. Sonucumuz 89'dur.